İnanan kadınlara da söyle. Bakışlarını haramdan çevirsinler ve ırzlarını korusunlar. Süslerini bunlardan görünen kısmı dışında göstermesinler. Başörtülerini yakalarının üzerine salsınlar. Süslerini kocaları veya babaları veya kocalarının babaları veya kendi oğulları veya kocalarının oğulları veya erkek kardeşleri veya erkek kardeşlerinin oğulları veya kız kardeşlerinin oğulları veya kendi kadınları veya sahip oldukları köleleri veya cinsel arzu taşımayan tabi erkeklerden yahut henüz kadınların mahrem yerlerine vakıf olmayan erkek çocuklardan başkalarına göstermesinler. Gizledikleri süslerinin bilinmesi için de ayaklarını yere vurmasınlar. Ey inananlar! Hepiniz topluca Allah'a tevbe edin ki kurtuluşa eresiniz.